Arkadaşlar Fenerbahçeli Bukowski'den herkese merhabalar. Fenerbahçe Beko az önce Raul Neto transferini açıkladı ve point guard eklemesi de yaparak bence bu sene transferi şu an için kapattı. Biz de Neto ile ilgili kendi kanalımızda birçok içerik hazırlayıp sizinle paylaşmıştık. Bugün sizinle beraber en son Basketbol Ekstra'da Cem Ağrak, Yiğit Almaç, Özgür Menemencioğlu ve Kemal'le beraber yaptığımız içerikte Raul Neto konusunu işlemiştik ve 4 arkadaşımdan Neto ile ilgili değerlendirme ve yorumlarını almıştım. İşte bugün sizinle o özel bölümleri paylaşacağız. Neto'nun Fenerbahçe olası katkılarını ve özellikle Calathes, Neto veya Madar üçlüsünün süreleri nasıl kullanacağına ilişkin yorumlarımızı iletmeye çalışacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer aboneyseniz de lütfen bize destek olmak için katıl sistemi üzerinden katıl abonemiz olabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Raul Neto içeriğiyle yayınımıza, içeriğimize start veriyoruz. Cem Ağrak, abi Calathes. Ya ben şey merak ediyorum abi, kalırsa ne olacak ya? Yani süreler, roller. Yani Yam Madar aldın. Geçen senenin en iyi genç oyuncusu Euroleague'de çıkış yapan oyuncu, Rising Star falan hani baktığında. Ona belli bir süre vermen gerekiyor. Şimdi Calathes kaldı. Neto gelirse bir de üzerine çok hakikaten karmakarışık oldu. Ne diyorsun abi?
Önce şey diyeyim abi, Kemal'in dediği gibi yüksek ihtimalle Darius olmayınca Calathes'i tutmaya karar veriyoruz ama o sırada Kostas Olympiakos mevzusu çıkıyor. Biz aslında iki günde Panathinaikos devreye girip transfer etti. Yani Olympiakos'la Kostas Sloukas ayrılık görüşmeleri yaptı 2-3 kere. O sırada Fenerbahçe ile prensip anlaşmasına varmıştı. O zaman Panathinaikos'un herhangi bir teklifi yoktu ama en son işte açıklama yaptı. Kostas Sloukas'la devam etmiyoruz dedi Olympiakos. O arada Giannakopoulos devreye girdi. Çok devasa bir kontrat verince biz de o sırada Calathes'e git demiş bulunduk. Şimdi o saatten sonra git gel git gel olmaz abi bu iş. Şimdi şunu diyeyim, komik olacak. Farz edelim Neto alındı. Calathes de kadroda. Madar, Neto, Calathes farklı yaşlarda 3 tane aynı benzer özelliklerde ve total kalitesinde en iyi, yani gülmesin insanlar, bunların içinde en kaliteli oyuncu Calathes'tir. Yani bu çok tartışılmaz. Sadece Calathes Özgür abi gibi yaşlı. Neto benim gibi orta yaş. Alper de Yiğit de en gencimiz. O da Madar. Yani üçümüz de benzeriz. Hatta Yiğit bu üçünden de çok daha iyi bir şutör. O üçünün olduğu bir guard rotasyonu kadar saçma bir şey olamaz abi. Üç tane benzer özellikleri olan.
Biz Yiğit'le Calathes transfer edildiği zaman tuğlacı dedik. Yani şudur. Abi kötü şut atıyor. Bu adamın istatistikleri hiç önemli değil. Bakın Melih'in istatistik yüzdesine bakın. 30'un altındadır. Calathes %33.4'tür. Rakip takım koçu olsanız Calathes'i mi boşa bırakırsınız? Micic'i mi boşa bırakırsınız? Kostas'ı mı? Melih'i mi? Calathes. Şimdi bu farklı bir mevzu ama Kemal'in dediği gibi Calathes zaten hani saha içindeki organizasyon anlamında kıtanın en iyi birkaç oyuncusundan birisi. Bu tartışılmaz. Yani organizasyonu, saha görüşü bu anlamda başarılı ama yaşlandı. Gitmiyor abi artık. Ayakları gitmiyor. Bundan yana okeyim. Ama sen diyelim Calathes'i yolladın. Oraya geleceğiz ama hani Calathes'in olduğu bir senaryoda Neto, Madar 3 tane birebir, neredeyse birebir. Yani işte Neto bir tık daha iyi drive eder. Madar zaten çok genç. O arada süre de bulamaz. Yani o üçü beraber olmaz abi. Yani bir şekilde bence Calathes'le yolları ne yapıp ne edip ayrılmalıdır diye düşünüyorum. Şayet Neto transfer edilecekse, edilmeyecekse aynı mevzu.
Yiğit abi, guard konusu geçen yıldan beri dilimize artık pelesenk oldu ve biz hep konuşuyoruz top getiren, yön veren topa, oyunu kuran, organizasyon yönü kuvvetli bir guard ihtiyacı var diye. Bu sefer de 3 tane geldi ama Cem'in dediği gibi birbirinin aynısı 3 tane geldi. Ufak detaylar dışında. Sen ne diyorsun abi Calathes meselesine?
İşte Calathes mevzusu da en başta konuştuğumuz gibi yani sen bir adam istiyorsun, 2 senelik sözleşme veriyorsun. Sezon bitiyor. Sezon sonunda devam etmemeye karar veriyorsun muhtemelen. İşte Darius Thompson mevzusu ya da başka bir guard transferi için. Sonra orada çok yüksek meblağlara çıkınca sen oralara göremeyince bu sefer de adamla devam edelim etmeyelim. Sonuçta kimse Bjelica mevzusunda olduğu gibi hiçbir oyuncu, ki bu oyuncuların hakkıdır. Ben hiçbir zaman da Kemal'in de söylediği gibi oyuncuyu eleştirmem. Sonuçta maaşını almak en doğal hakkı. Burada biz bir takıma gitmezse tüm maaşını verebilir miyiz? Veremeyiz bütçe olarak bence. Burada olabilecek şey şu: X takımı, Y takımı, işte Partizan'ın adı geçti, bilmem neyle adı geçti. Bu kontratının belli bir kısmını verir. Sen de Calathes'in kalan meblağını ödersin. Üstüne kalan parayla da işte NBA'den gelen Neto olabilir. Yani şöyle de bir gerçek var. İşte biz başta Darius Thompson'a gidiyoruz. Hatta yani hatam varsa Kemal düzeltirse sevinirim. O daha fazla bu konulara hakim. Bir sözlü bir anlaşma yapıyoruz. Fakat Micic'in NBA'yi tercih etmesiyle beraber Anadolu Efes daha iyi bir teklif yapıyor. Biz bu sefer teklifimizi yükseltiyoruz ama iş işten geçmiş oluyor. Daha sonra Sloukas mevzusu oluyor. Sloukas mevzusunda da yani benim en azından kendi duyduğum hani hocanın yaklaşımı Hani biz seni istiyoruz ama işte sürelerin kısıtlı olacak, bir genç bir guard düşünüyoruz. Herhalde bu Yam Madar oluyor anladığım kadarıyla. Hani tüm şeyi, direksiyonu da sana vermeyeceğiz. Hani bak haberin olsun. Yani bu birazcık şeye benziyor. Zaten Sloukas'ın Olympiakos'tan ayrılma sebebi oradaki rolünün yetersiz bulmasından kaynaklı ve hocayla anlaşamaması. Hoca da sanki hani Olympiakos koçu gibi konuşuyor. Zaten üstüne bir de bu konuşmadan sonra işte çok ciddi bir teklif geliyor. Bizim elimizde hiçbir guard kalmıyor. Bu sefer de biz Neto'ya gidiyoruz. Neto dediğin oyuncu da işte bu Cem'in de söylediği gibi bu üç oyuncu birbirinden farklı yönlerle ayrışan ama birçok da ortak noktası olan oyuncu. Yani batakta el almaz diyeceğin, şu anki bizim eleştirdiğimiz, geçen seneden beri eleştirdiğimiz, hani bir oyuncu kötü şut atabilir ama kötü şuttan ziyade o şutun riske edilmesi senin bütün şeyini bozuyor. Hücum dengeni bozuyor. Alan açma problemini bozuyor. Uzunlarda nasıl çok şutör bir takım olduysak bu kadroda kısalarda bu sefer, kısalar derken guard rotasyonunda daha doğru ifade etmek gerekirse sıkıntı yaşarsın. Yani aşağı tükürsen yukarı tükürsen hikayesi birazcık. Bence guard transferi bu sezonda en geç kalınan, bence en başta kapatılması gereken, sezon bittikten sonra ilk kapatılması gereken konu. Birazcık piyasayı beklemek. İşte birazcık, çünkü Darius Thompson'a verdiğimiz herhalde ilk başta 1,5 falan veriyoruz. Biz sonra 2.1'lere falan çıkıyoruz ama Anadolu Efes daha yüksek veriyor. Yani sen bu paraları vereceksin o zaman. Matematik olarak bu başta bu parayı vereceksin, bu işi kapatacaksın.
Neto'yu aldı. Bir basketbol takımının 5 senede 5 oyun kurucusu olursa mümkün değil abi. Olmaz yani. Yani bakın rakiplere, en kötü 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl giden var. Yani bir oyun kurucu basketbolda bir takımın temel direğidir. Çok yetenekli olmasına da gerek yok. Her şey yetenek de değil ama alışkanlıktır, organizasyondur. Abi sen her sene şimdi dediği gibi ya tam Neto kötü bir oyuncu değil de Neto Calathes'e göre daha farklı oynayan bir oyuncu. Lorenzo Brown çok daha farklı. Pierre Henry çok daha farklı. Kostas çok daha farklı. Ondan sonra abi niye başarılı olamıyoruz?
%100 abi. Çok doğru.
Olamazsın tabii ki.
Şunu merak ediyorum abi. Neto'yu alır mısın ya? Yani çünkü artık geliyor, gelmek üzere falan konusunu konuşuyoruz ama şimdi az önce Cem de bahsetti. Senin tercihin ne olur abi şu şartlar? Neto'yu alır mısın? Neto yerine Calathes'i tutup başka bir hamle mi yaparsın?
Tamamen takım yapısı açısından konuşalım. Elinde Motley gibi bir oyuncu var. Motley'den verim alabilmen için Motley'i besliyor olman lazım. Bunun da tek yolu Calathes gibi aldığı her topu içeriye indirebilen bir guardla oynamak. Raul Neto böyle bir guard değil. Yam Madar da değil. Tamam mı? Motley'den verim almak istiyorsan Calathes kalıyor olmalı.
Ama bizim bütün uzunlarımızın dışarıdan şut attığı bir düzenekte Calathes yandaki şutörleri bulabilen bir guard değil şu anda. Ayağı da çok ağır olduğundan dolayı, tamam mı? Öyle bir durumda da NBA'de işte Raul Neto gibi sürekli zaten tek görevi oynadığı basketbolda bu olan bir gardı getirmen anlamlı olabilir. Bu bir tercih meselesi. Yani şimdi Calathes aşağılanacak bir oyuncu değil. Calathes Avrupa kıtasının 10 yıldır bir şekilde içinde var olmuş, dümdüz etmiş, tarihin en iyi point guardlarından bir tanesi olarak yer almış. Ama bu olduğu zaman şut dezavantajı şöyle göz ardı ediliyordu. Calathes çok iyi bir savunmacıydı. İşte Yunanistan'da en iyi savunmacı ödüllerini falan alan bir adamdı. Geçen sene Calathes savunma falan yapmadı. Calathes yavaş yavaş azalarak biten bir oyuncu. Şu anda Calathes'e bu yatırımı yapar mıyım? Ben zaten baştan yapmazdım. Yani benim Calathes gibi bir oyuncuyu getirme şartım şu olur. 15 dakika oynatabileceğim, bench'ten getireceğim veteran guard. Tamam mı abicim? Benim mantığım bu olur. Ben bu üçlü guard yapısını kurmam. Ben mesela hiç hoşlanmama rağmen oyuncunun adını yanlış söylüyorsam siz düzeltirsiniz. Chris Jones gibi bir oyuncu getiririm mesela bu takıma üçüncü guard olarak. Yani tamamen boyutsuz bir şeyi üç tane birbirinin Dalton kardeşler gibi, biraz evvel Cem'in söylediği gibi üç tane birbirinin yaşça farkı olan point guard alıyoruz ve üçünün de temel problemi şut sokamıyorlar. Yani bir tane bize mutlaka skor tarafı işte Scottie Wilbekin var diyoruz ama o da point guard değil. Yani point guard'da deliriyorum düşündüğüm zaman kendisini. Yani ben olsam Raul Neto'yu alırsam eğer Calathes'i göndermem gerekir. Yam Madar'ı ayrıca konuşuruz. Yani eğer Calathes kalacaksa da Raul Neto'yu getirmem.
Eyvallah abi. Hızlı çok konu var çünkü. Hızlı ilerliyorum. Gündemi değiştiriyorum. Ya Kemal, bence sezonun Fenerbahçe Beko adına kırılma anlarından bir tanesi Thompson alamamak oldu bana göre. Çünkü bugün Thompson'ı konuşurken az önce işte 3 tane birbirinden farklı yaşlarda ama benzer özelliklerde guard rotasyonuna sahibiz dedik. Sanki Thompson Fenerbahçe Beko'ya gelseydi orada ciddi bir farklılık yaratır gibi geliyor bana. Ne diyorsun? Thompson Neto karşılaştırması yaptın. Neto'nun geldiği bir senaryoda her iki oyuncuyu karşılaştırdığında ne değişirdi Fenerbahçe Beko Thompson alabilseydi?
Yani geçen seneki futbol takımı gibi net bir golcümüz olsaydı şampiyon olurduk diyorduk ya. Thompson da öyle bir hamleydi. Ya birbirinden zaten Thompson Neto, yani Neto'yu hakaret etmek için demiyorum. Bunu özellikle kullanıyorum bugün, kimseye bir hakaret etmek için demiyorum ama ya bayağı bir kalite farkı var. Yani Thompson seni alır, Euroleague'de Final Four'a götürebilir. Neto'da o yok. Zaten hani Özgür abi de söyledi, Cem abi falan da söyledi zaten. Hani
Yani ya olsa çok güzel olurdu. Şöyle aslında Darius Thompson Calathes'e çok da benzer, yani ciddi benzer bir oyuncu. Şöyle ikisinin de saha görüşü çok çok iyi. Darius tabii ki daha genç ve daha atletik bir oyuncu.
Açık alanı biliyor.
Ama şu var. Şimdi birisi geçen sene, bir önceki sene, 2 sene önce Euro Cup'ta Motley ile beraber Kuban'da oynadılar. İşte Rusya takımları gönderilene kadar organizasyondan Kuban zaten lideriydi. Orada bir tık parlamıştı. Baskonya'da çok iyi bir sezon geçirdi. Sadece Henry'nin döndüğü bir dönemde Darius'un performans düştü. Çünkü Darius Thompson topu eline isteyen bir oyuncu. Orada biraz Calathes'le benzerlikleri var. Yani topsuz oyundan ziyade topla oynayıp takımın hakimi olmak isteyen bir oyuncu. Abi şimdi açık konuşacağım. Yani yanlış anlamasın insanlar. Ben Neto ile ilgili herhangi bir yorum yapamam. Çünkü hiç EuroLeague'de izlemedik yani. 2015'te Murcia İspanya'da oynadı. Zaten biliyorsunuz Güney Amerikalı oyuncuların NBA pazarında reklamları iyidir. Kötü oyuncu iyi oyuncudan bağımsız konuşuyorum. Gitti uzun yıllarda orada kaldı. Calathes'ten daha genç, işte daha iyi savunmacı olduğu söyleniyor. Yani son 2-3 yılını izlemedim. Zaten son 2-3 yılda düşüşteymiş. Abi şunu yorumlamak lazım. Yani Utah Jazz'da oynadığı dönemdeki senin rolün ne? Yani bir oyuncunun NBA'de 10 sene abi Jason Thompson da <laughs> Fenerbahçe'ye gelirken Sacramento Kings'te bir istatistikleri vardı. Akıllara zarardı yani. 14 sayı 9 rebound filandı böyle. Ama geldi gerizekalı çıktı adam. Şimdi EuroLeague'in basketbol oynanış tarzı çok farklı. Bir de sen şimdi geleceksin abicim diyeceksin sen bu takımın al babasısın, oyun kurucususun. Tabii burada şeyi de bilmiyoruz. Hoca ne oynatmak istiyor? Belki de sadece bir numaraları şey istiyor. Abi siz savunma yapın, topa baskı yapın. İşte gerektiği zaman potaya biraz drive edin, alan açın vesaire vesaire. Yani ne rol biçildiği önemli. Hocanın ne oynatmak istediği de önemli. Ya Darius olsaydı çok tabii ki iyi olurdu yani ona. Çünkü kıtada oyun kurucu yok abi yani çok kısır bir pazardayız. Yine ben isimlere çok da takılan bir adam değilimdir. Bakın Thomas Walkup yetenek anlamında sınırlı bir adamdır ama Olympiakos için çok değerli bir parçadır. Beton gibi savunmacı, çok iyi bir takım oyuncusu. Gerektiği zaman potaya gider, kötü bir şutördür. O da Calathes kadar tuğlacıdır. Ama Bartzokas onu çok güzel bir şekilde değerlendiriyor. Burada işte koçluk meziyetleri devreye giriyor. Yani o yüzden oyuncuları çok böyle aa şu şöyle bu böyle diye takılmaktan ziyade o takımın içindeki rolü çok önemli. İşte Thomas Walkup 3 sene önce Zalgiris'teyken transfer etsek hepimiz tükaka derdik. Bugün gelse baş tacı yaparım. Gelsin yani. Çok iyi bir takım oyuncusu. Çok iyi bir yanındaki gardı tamamlayan bir adam. Ama Neto'yla Madar'ı düşündüğün zaman abi hani ben de isimlerden bağımsız şunu isterim. Şahsi fikrim tabii ki. Neto'yu alıyorsan yanına daha farklı işler yapabilecek bir oyun kurucu alsaydı çok daha iyi olurdu. Ama şöyle söyleyeyim o zaman. Neto'yu da aldık. Calathes'i gönderdik. 2 ay sonra Guduric yine bir numarada oynayacak. Yani bunu da buradan söyleyeyim.
Valla Neto kısmını söyleyeceksek bence en büyük soru işareti yani Avrupa'da hiç bu seviyede basketbol oynamadı. NBA'de de yanlışım yoksa üst seviye bir takımda oynamadı. Hani oradaki aldığı süre.
Hep backup guard oynadı abi yani.
Aynen. Murcia'daki performansı da ki kaç sene öncesinden bahsediyoruz. Hani bu seviyede ana guard olma yükünü taşıyabilecek mi, taşıyamayacak mı? Ciddi bir soru. Bir de yani kaçıncı sıradaki transferdi? Bunu da düşünmek gerekiyor. Yani sıralamaya baktığımızda 3. ya da 4. sıradaki transferimiz gibi duruyor. Calathes'le beraber zaten olmayacağını söyledik. Calathes'in gitmiş olduğu bir senaryodan bahsediyoruz. Yani yine ya Guduric'i ya Wilbekin'i bir numarada daha fazla görebiliriz gibi duruyor ki her iki oyuncudan da o bir numara pozisyonunda çok ciddi katkı alamıyoruz. Hatta tam tersine yani Guduric benim çok beğendiğim bir oyuncudur. Ama bir numarada ne kadar fazla süre verirsen, yani aldığı sürenin ne kadar fazlası o bir numaradan gelirse o kadar da hakarete maruz kalıyor ne yazık ki. Ki yeteneklerini de yani gösteremiyor. Tekrardan hani bu Guduric'in bir numaraya gelme gibi mevzusu olursa sene içerisinde o bütün ki ben bu sene takımın hani F4 potansiyeli olduğuna inanan taraftayım. Ama eğer bu söylediğimiz hani olumsuz anlamda söylediğimiz şeyler gerçekleşirse gerçekten sıkıntılı bir sezon olabilir. Sezon içerisindeki süreçlerin nasıl idare edileceği, işte hocanın nasıl bazı şeylere yaklaşacağı ve hani şimdi Calathes gitti, Neto geldi diye düşünüyoruz. Bu Neto ve Madar ikilisinden nasıl bir katkı alacağımız ki ben Madar'ı konuşuruz zaten. Benim çok inandığım bir oyuncu ilk izlediğimden beri. Ama tabii ki bir oyuncuyu da hani bunu futbolda da yaşıyoruz. Yanındaki oyuncu birazcık yükseltiyor. Yani yanındaki oyuncunun ne oynadığı da şey yapabiliyor. Oyuncuyu belli ediyor. Ya bence daha iyi yani en başta işte Darius Thompson'ı çekmek varken o başta söylediğim parayı verip onu alman gerekiyor diye düşünüyorum. Sen bu oyuncuyu istiyorsan alacaksın ki şunu da söylemek lazım. Hani şey gibi değil bu. Futboldaki gibi fiyat yükseldi biz o fiyata çıkmadık değil. Biz verdiğimiz fiyatın zaten üstüne çıkmışız. Belki sezon sonunda o parayı verseydik zaten hiç Anadolu Efes ya da başka bir takım istediğimiz transferler
Girmeden bitirecektin abi transferi.
belki bitirecek. Yani Thompson için söylüyorum bu arada hem Thompson'ın da hem de şeydi, onu da belirteyim.
Sloukas'ın o paralar için, yani Sloukas'ın zaten yaşından dolayı o para yetmediğini düşünüyorum. Thompson'ın da şu aşamada o para yetmediğini düşünüyorum ama piyasa buysa, senin de böyle bir ihtiyacın varsa, senin de hedeflerin Final Four'sa, bu kadar yüksek, hadi kombineyi de söyleyeyim, bu kadar yüksek kombine bileti fiyatı açıklıyorsan o zaman hakkını vereceksin işin, o transferi bitireceksin deyip sözü devredeyim Özgür abiye.
Özgür abi, yani sen sözü devral da şimdi geçen sene Guduric'i bir numarada kullanan bir Fenerbahçe Beko var ki Guduric top getirdiği zaman hem karar mekanizması hem de özellikle skorerlik tarafı çok büyük sorunlar yaşadı. Çok ciddi top kaybı yaptığını hepimiz biliyoruz. Bir numarada olmuyor. Sen onca transferden sonra hala Guduric'i bir numarada kullanıyorsan hesabı kime sormak <laughs> lazım abi?
Şimdi daha kullanmadığını yani görmediğimiz için o konuyla ilgili bir şey söylemeyeyim ama şunu söyleyebilirim abi. Bir kere önce bu demin konuşulan konuyla ilgili çok kısa konuşayım, çok tempo düşürmeden. Şimdi NBA'den gelen oyuncuların Avrupa Ligi'nde, Euro Lig'de başarılı olma gibi bir şeyi yok. Yani böyle bir durum söz konusu değil. Olan var, olmayan var. Kolay da değil olması. Ama bir oyuncu yetenek ne derler, yetenek kabulü açısından NBA'de oynamış olması bu oyuncunun yetenekli olduğu anlamına geliyor. Yani şu anlamda söylüyorum. Bizim 3 oyun kurucumuz da NBA tarafından draft edilmiş, 44'lerde 45'lerde draft edilmiş 3 tane oyuncu. Tamam mı? Üçünün de çok ciddi NBA şeyi var. Geçmişi var. NBA'de kontrat bulabilmek tahmin ettiğiniz kadar kolay bir şey değil. Tyler Dorsey'den görüyorsunuz bunu. Ve yıllar, Yam Madar'ı saymıyorum. Yam Madar çok genç. Ama diğer iki oyuncu şey de gitti. Calathes de gitti. Neto da yıllardır orada. Neto bizim bu kadar gömdüğümüz kadar kötü bir oyuncu değil. Darius Thompson undrafted oyuncu bu arada. Tamam mı? Yani ben kendi adıma söylüyorum. Şahsen Özgür, ben Raul Neto'yu Darius Thompson üzerinden alırım. Tamam mı? Fakat biz öyle bir basketbol oynuyoruz ki abicim. Adam uzun point guard hastası şeyimiz. Zaten Guduric'i oynatmasının da sebebi switch'ten dolayı uzun kısa kalmaması için yapıyor bunu. Yani biz uzun bir takımda boy olarak birbirine yakın oyuncularla oynamaya çalışan bir takımız. Guduric bu yüzden point guard oynuyor. Abi o zaman Darius Thompson alacaksın. Darius Thompson uzun bir point guard. Hani şimdi o zaman biz niye gidip 1.88'lik Raul Neto'yu kovalıyoruz? Carson Edwards'ı biz geçen sene kısa diye oynatmıyorduk. Switch'lerde uzun kısa kalıyor diye oynatmıyorduk. Büyük yeteneğine rağmen. O zaman biz niye daha kısa bir point guard'a gidiyoruz? Gerçekten herhalde ben basketboldan anlamıyorum. Ben ne yapıldığını anlamıyorum. Yani Guduric tekrar point guard oynamaya başlarsa 1,5 metrelik driplingleriyle 4 top kaybı yaptığı zaman, tamam mı, tepede. Ben gördüğüm zaman dehşete düşüyorum zaten.
Yani hem çok kötü bir gardımız oluyor. Bunu daha önce konuşmuştuk zaten. Bu ekip duydu bunu. Hem çok kötü bir gardımız oluyor hem de bence Hidayet Türkoğlu gibi oynayabilecek bir kanattan oyun kurabilecek bir oyuncudan olmuş oluyoruz. O yüzden yani ben bunu görmek istemem ama o zaman ben niye Darius Thompson veya uzun bir point guard'a gidilmedi? Alberto Diaz'a gidilmedi mesela. Tamam mı? Uzun point guard. Madem biz böyle bu tür bir oyuncu şey arıyoruz yani hani oyuncu tipi olarak söylüyorum. Ne yapıldığı konusunda yani işte herhalde next available veya menajerlerin kimi getiriyorsa onlardan yürünüyor gibi gözüküyor. Benim gördüğüm bu. İnsanların moralini bozmak istemiyorum ama ben anlamadım gerçekten seçimleri.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Bizi dinlediniz. Anlık 400'leri geçtik. Şu ana kadar da 2000 üzerinde izleyici yayına ortak oldu. Yorum verdi, katkı verdi, omuz verdi. Hepinize çok teşekkür ederiz. Konuşamadım. Basketbol Ekstra yeni içeriklerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar gençler.